Yurdumuzun cennet köşelerinden biri Kocaeli Pembe Kayalar Uzunkum Tabiat Parkı'nın içindeyiz. Tam karşıda gördüğünüz bu kayalar denizden çıkmadan önce renkleri başka, denizden çıktıktan sonra ve kuruduktan sonra pembeye dönüyor renkleri. Tam da bu nedenle Anadolu Hisarı'nda ve Sultan Ahmet Camii'nde dekoratif amaçlı kullanılmışlar. Hatta burada o dönemden kalma kesiklere rastlayabilirsiniz. Şöyle yakından gösterelim. Aslında hazırlanmışlar ama bir şekilde bu işlem tamamlanmamış. Şurada yosun tutan bölgeler var. Hemen kenarındaki şu kırıkları, kesikleri karşıda da aynı şekilde görebilirsiniz. Bence görülmesi gereken bir güzellik. Eşim arkadan beni tutuyor <laughs> düşmeyeyim diye. <laughs> Çok uç noktadayız o yüzden.